Ümit Özdağ'ın il başkanı ile ilgili açıklamaları, bunun doğurduğu tartışmalar takip ediyorsunuz muhakkak. Ne diyorsunuz bir İYİ Parti milletvekili olarak?
Aslında bu konu sizin bu programda gündeme geldikten bu yana neredeyse her akşam birkaç kanalda ayrıntılı olarak cerrahların veya anatomistlerin dediği gibi ayrıntılı bir biçimde neredeyse liflerine kadar lime lime edilecek şekilde bir otopsiye tabi tutuldu.
Tartışıldı.
Dolayısıyla aslında şu anda yeni bir şey söylemek mümkün değil gibi görünüyor. Ama yine kabaca hatırlatmak gerekirse,
Yani şunu yapmamız bu akşam itibariyle, her şeye en baştan başlamamak, hani aradan bir hafta geçti, bugün belki biraz daha soğukkanlı değerlendirme fırsatımız var. Bir de önümüzdeki günlerde bu konuda neler olabilir anlamında.
evet. Ama tabii durum değişmedi.
Değişmedi mi?
Bir hafta olduysa da, o kadar üzerinde konuşulduysa da, onun tabii bana göre temel gerekçesi de şu.
Her şey aynı noktada.
Sayın Özdağ'ın Buğra Kavuncu ile ilgili gündeme getirdiği iddiaların somut bir bilgiye ve belgeye dayanmıyor oluş.
Bu nedenle tartışma yürümüyor yani diyorsunuz.
Çıkarsamalardan yola çıkıyor. Hatırlayalım. Burada sizin programınızda söylediği şey, kelime kelime aklımda kalmadı ama yani kabaca şöyle söylüyor. Kazakistan <clears throat> İş Adamları Derneği'nin, KATİAD'ın yani, görev yaptığı dönemde önceki ve sonraki başkanlarının FETÖ'cü olduğunu, dolayısıyla bu düz mantık gereği Buğra Kavuncu'nun da FETÖ'cü olması gerektiği gibi bir çıkarsamada bulunuyor. Bu tabii bir anlamda hani varsayım, tamamen varsayım. Buradan yola çıkarak bir insanı FETÖ'cülük gibi artık günümüzde Türkiye'de FETÖ ve FETÖ'cülükle ilgili bu kadar gelişmeden sonra neredeyse terörizmle eşdeğer hale gelmiş bir konuda suçlayamazsınız. Öncelikle bunun altını bir çizmemiz lazım. Yani bu tip bir şeyle suçlayabilmek için bir insanı, Buğra Kavuncu'nun şahsında demiyorum ama herhangi bir insanı bir şekilde suçlamak istiyorsanız veya suçlayacaksanız elinizde bugün Türk mahkemelerinin bir şahsın FETÖ'yle bağı, organik bağı olup olmadığını, iltisakının olup olmadığını kanıtlayan bazı ölçütler var. İşte ByLock'undan bilmem nereye kadar.
Bunlardan şeyler var mıdır? Bunun ortaya konması gerekir eğer bir adamı suçluyorsanız. Bu işin birinci tutarsızlığı ya da yumuşak zemini, öyle diyelim, veya yumuşak karnı. Şimdi Sayın Özdağ'ın elinde böyle bir şey yok. Söylediği sadece biraz önce söylediğim varsayımdan yola çıkarak söylüyor. Şimdi ona da baktığınız zaman, tarafsız bir gözle baktığınız zaman şöyle bir olayla karşılaşıyorsunuz. Buğra Kavuncu 2007 ila 2010 yılları arasında orada görev yapmış. <clears throat> Yani o dernekte görev yapmış. Ve dernek o dönemde FETÖ ile ilişkisi konusunda somut bir veri yok elde. Anadolu Ajansı'nın daha sonra bu derneğin kapatıldığı dönemde verdiği bir habere göre aynen şöyle yazıyor Anadolu Ajansı'ndaki veri şöyle. 2013'ten itibaren FETÖ'cüler bu dernekte hakim olmaya başladılar diyor. Şimdi bunun da doğru kabul etmemiz lazım. Nedeni şu. Ben o coğrafyayı az çok biliyorum. Yani bu dernekleri tabii bu şeylerin faaliyeti konusunda çok fazla fikrim yok ama o coğrafyayı başlangıçtan itibaren, bağımsızlık gününden itibaren biliyorum. Her cumhuriyette bu şekilde bir dernek kuruldu. İlk iş adamlarımız. Ve bu derneğe o coğrafyada faaliyet gösteren bütün kurumlar temsilci verdiler. Ziraat Bankası'ndan Türk Hava Yolları'na, anlatabildim mi? Büyük iş yapan, küçük iş yapan her ne halse şirketler. Bunlar hepsi birer temsilci verdiler. Ve bu temsilciler bu derneğin çatısını oluşturdu.
Kamu şirketleri de verdi.
Veya yapısını. Kamu tabii kamu şirketleri de Ziraat Bankası'ndan tutun, yani
Türkiye'nin hava yolları.
FETÖ yani sonra Ahat Bey, FETÖ sonradan mı buralarda hakim oldu?
kamu olarak orada Türk Hava Yolları vesaire. Ben şimdi bir şeyi söylüyorum, dikkat edin. Anadolu Ajansı'nın bu konuyla ilgili verdiği bilgiyi söylüyorum.
Yok yok, tamam, anladım.
Ben TAKİAD özelinde benim bir net bilgim yok.
Tamam, bu bilgiye dayalı olarak yani şöyle bir çıkarım yapılabilir. Öncelikle iyi niyetli bir şekilde kurulmuş bu dernekler
Bu dernekler kesinlikle başlangıçta yani
sonra FETÖ'nün egemenliğine geçmiş.
bu şekilde tabii TAKİAD özelinde söylüyorum.
Onu soruyorum. Anladım.
Anadolu Ajansı'nın verdiği bilgiye göre.
Yok, <clears throat> ben bir itiraz.
Ve 2016'da yani şeyden sonra Türkiye'deki meşhum darbe girişiminden sonra derneğin kapatılması gündeme gelmiş. Türkiye Cumhuriyeti'nin talebiyle kapatılmış ve hatta şu anda aslında derneğin hukuki kişiliği devam ediyor. Fakat üyeleri çok şey olmuş ve yeni bir dernek kurulmuş onun yerine.
Peki size bir şey sormak istiyorum.
Evet.
Siz bu Türk Cumhuriyetleri ile yakından ilgili bir siyasetçisiniz. Buğra Kavuncu'yu İYİ Parti'de siyaset yapmadan önce, yapmaya başlamadan önce tanır mıydınız?
Hayır. Yani şöyle tanırdım. Buğra Kavuncu'nun babası Orhan Kavuncu benim arkadaşımdır. Kendisi öğretim üyesidir. O da Ankara Üniversitesi'nde. Ve biz ikimiz 1980'li yılların sonlarında Afganistan'daki Türklere, Afganistan'daki Türk partilerine yardım kampanyaları, o Türk Ocaklarındaydı. Ankara Türk Ocağı'nın başkanı veya sekreteriydi, unuttum şu anda aklımda kalmadı. Ve ben de Türkistan Araştırmaları Derneği ve Türkistanlar Kültür ve Sosyal Yardım Derneği, Türkistan Araştırmalar Derneği gibi derneklerin ve vakıfların başkanlığını yürütüyordum. Beraberce bir şey yürüttük. Daha sonra 20. Dönemde milletvekili olarak o BBP'den milletvekili oldu. Büyük Birlik Partisi'nden daha doğrusu. Ben de Anavatan Partisi'nden milletvekili olarak şey yaptım. Dolayısıyla o dönemde çok küçükken gördüğüm bir şey. Yani ama daha sonra görsem tanıyacak konumda değilim. Çünkü ondan sonra zaten yurt dışına gitmiş vesaire. Ben İstanbul'da ikamet ediyorum.
Yani siz özetle diyorsunuz ki, anladım.
Onlar Ankara'da. Yani ben özel bir bilgim yok.
Özetle diyorsunuz ki Ümit Özdağ'ın FETÖ'cülükle suçlaması altı tam doldurulmamış bir suçlamadır.
Evet.
Bunu diyorsunuz.
Şimdi bunu söylüyorum.
Bir tartışalım isterseniz.
Ama işin eğer diğer bölümlerine de değinmem gerekirse.
Değineceğiz. Geleceğiz. Bu önce bir FETÖ'cü suçlaması ile ilgili. Nedim, sen bu konuyla ilgili yazıp çiziyorsun. Evet. Buğra Kavuncu'nun babası, dayısı ve diğer akrabaları